Ama mutlu görüyorum abi seni.
Evet abi, sıkıntı yok ya.
İsmin neydi abi? Bağışlar mısın?
Mustafa.
Mustafa abi. Kaç yıldır esnafız?
Ben 40 senelik manavım ben.
40 senelik manavsın. Burada meyvelerimizi, sebzelerimizi açmışız, satışa sunmuşuz. Satışlar nasıl? Öncelikle onu sorayım sana.
Abi satışlar, pahalılık var. Ama öyle bir satış var ki ben ömrümde böyle bir satış görmedim.
Alan alıyor yani.
Ya ne ya pahalı demiyor adam, dolduran gidiyor, parası bile soran yok ki. Ya millet var ya, hiç para soran yok ya, pahalandıkça üstüne yükleniyor ya, ben anlamıyorum bu işi.
Mesela bu çok güzel görünen mandalinadan kilosu ne kadar?
30 lira.
30 lira. Gelen nasıl diyor? Kilo işi değil. Doldurup mu gidiyor böyle?
Kilo işi yani, para fiyatlı demiyor, fiyatlı demiyor. Ben halden alırken bunu nasıl satacağım diye fiyatlara bakıyorum, korkuyorum. Ama buraya geliyorum, geldiği gibi uçuyor. Geldiği gibi satır.
Abi senin satışın o zaman sen bayağı bir şükrediyorsundur durumun çok.
Abi satılıyor abi, ben bilmiyorum, ben 10 sene öncenin 5-10 kat fazla satış oluyor abi.
Bazıları şikayet eden var yani.
Ben milleti pahalılıktan satılmaması lazım. Demek ki millette para var ki alıyorlar yani. Satış uçuk gidiyor mallar. Ben şaşırıyorum yani.
Allah bozmasın diyeyim abi senin o zaman işini. Şimdi abi sorum şu sana. Meclis lokantasında milletvekillerinin yediği biliyorsunuz yemeklerde.
Evet tamam.
Mesela sen manav olarak domates bir salata yapacaksın bir tabak. Sana maliyeti ne olur?
Bana maliyeti ben en fazla 15 lira, 10 lira 15 lira olur.
15 lira olur sana değil mi?
Evet.
Mesela bu bir tabak için bahsediyoruz bunu.
Bir tabak ama bir kişi değil yani. Bir kişiye değil. Bu benim dediğim 4-5 kişiye yeter.
4-5 kişiye 15 lira.
Evet.
Peki
Ama benden alanlar ki fazla pahalı olur tabii. Ben kendim aldığım için bana o biraz ucuza mal olur yani.
hayır, sen kendin aldığın için senden alanı daha fazla olur. Meclis lokantasında kişi başı salataya 5 lira veriyorlar. Yani büyük bir tabak geliyor. Bildiğin bir kişilik. Bu normal mi anormal mi?
Normal deyince şimdi onlar maliyetinden çok alıyorlardır belki. Maliyetinden gelirdir onlara mal. Maliyetinden geldiği için de ancak sermayesini yazarlardır yani. Sermayesini yani karsız olarak.
Anca sermaye. Yani kurtarma ihtimali de var diyorsun salata kısmı.
Var. Kurtarır.
Peki mesela etli yemeğin porsiyonu 30 lira. Bu kurtarır mı?
O da mı? O biraz zor.
O biraz zor yani şu anki duruma göre.
O biraz zor. O biraz zor.
Mesela esnaflar şaşırıyor bu duruma.
O biraz zor.
Buranın da trafiği ne büyük çokmuş abi ya.
Burası çok fena.
İyi bu köşede. Sen Kağıthane'de esnafız.
Evet. Sanayi mahalle.
İlave etmek istediğin bir şey var mı abi?
Abi ben bilmiyorum. Ben satışta şikayetçi değilim yani. Satış var.
Sen satışta, senin için satış var. Allah da bozmasın diyelim.
Satış var yani. Amin. Cümleyi.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık abi.
Sağ ol.
Çok sağ ol.
Yani sıkıntı yok yani.
Teşekkürler. Yanımızda bir esnafımız daha var. Lokanta işletiyoruz değil mi hocam? Kaç yıldır?
Evet. 17 yıldır.
17 yıldır Kağıthane'de esnafız.
Aynen öyle.
İsminizi bağışlar mıydınız?
Ahmet Ali Can.
Ahmet Bey, çok memnun oldum. Şimdi bugünkü haberimizde meclis lokantası ile ilgili fiyat karşılaştırması yapıyoruz. Halkımızın yediği fiyatlarla meclisteki milletvekillerinin yediği fiyatları. Etli yemekleri 30 liradan porsiyonları.
Mesela siz de burada kebap yapıyorsunuz.
Evet.
Anladığım kadarıyla kanat yapıyorsunuz. Izgara işi genellikle.
Izgara kebap, evet.
Mesela orada ızgara köfte 30 lira bandında porsiyonu. Sizde mesela ızgara köfte var mı?
Izgara köfte yok da bizde kebaplar var mesela. Adana, Urfa, tavuk şiş, kanat, ciğer, çöp şiş.
Hı hı.
Bunlardan mevcut bizde.
Kaça yapıyorsunuz mesela bir porsiyon Adana'yı?
Bir porsiyon Adana'yı 155 lira.
Bir porsiyonu ya, maliyet en aşağı onu kurtarıyor.
Şu anda yani. En aşağı onu kurtarıyor yani.
Ya onun dışında bir 5 lira bile inseniz size zarara uğratır.
Dönmez, dükkan dönmez.
Dükkan dönmez.
Evet.
Peki hocam, şimdi meclis lokantasında muhtemelen o bir porsiyon Adana'yı 40 liraya 30 liraya yiyorlar. Bunun karşılığı sizce bir anormallik var mı bu durumda?
Yani bunu ben diyecek bir şey bulamıyorum arkadaş. Bu etini kaç alıyor bu arkadaşlar peki yani?
En çok merak ettiğimiz soru, bunlar kaçtan alıyor, kaça yapıyor?
He? He, bu eti kaç alıyor? Bedava mı getiriyorlar bu eti?
Mesela pirincin bir tabak,
Veya bu yani bu çalışan personel beleş mi çalışıyor onlara?
onların hepsi maaşlı çalışıyor.
Maaşlı çalışıyorsa bu nasıl kurtarıyor peki bu bunu? He?
6
Düşünmek lazım bunu yani. Bunu yani eğer biz bir şey bilmiyorsak gelsinler de bize de öğretsinler bunu, biz de öğrenelim bunu yani.
sen de o fiyattan halka vereyim yesin.
He, ben de halka vereyim bu fiyatta yani.
Yani mesela halkımız yiyebiliyor mu şu sıra? Nadir değil mi?
Ya elhamdülillah yani 3-5 oluyor ama tabii ki yani o fiyattan aşağı inme şansımız yok.
Yani normalde o fiyatlara biz de satabilseydik burası tıklım tıklımdı şu an.
Kuyruk olurdu, kuyruk olurdu.
Yetişemezdik. <laughs> Buyurun şöyle <laughs> yetişemezdik hatta.
<laughs> Kuyruk olurdu. <laughs> Ya
Ya keşke yetişemeseydik. O günlerimiz olsaydı da.
zararını verirsen tabii ki millet yer yani.
<laughs> Zarar Şaban'ın filmindeki gibi.
Aynen öyle.
Bugün beleş herkese.
Evet. Akaya bile şey.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Evet. Oldu, rica ederim.
Bu anormalliğe söylemek istediğiniz bir şey var mı ilave?
Bunu düşünmek lazım yani gerçekten bir 5 yaşındaki çocuğa dahi sorsan yani o dahi gülebilir yani buna.
O bile güler. Yani bu büyük anormalliği
Evet. Yani hani desen ki ya işte atıyorum 150 değil de örnek diyorum onlar işte devlet karşılıyor bir kısmını, bilmem şöyle oluyor böyle oluyor. Hadi 120'ye verdiğini kabul edelim bunu. Ama kalkıp da kardeşim kusura bakma yani 40 liraya 50 liraya aklını yemesi lazım ya.
çok teşekkür ederim. Sadece herhalde böyle ambalajlı ürünler kendi fiyatına. Mesela bir kutu kola 27. Bunda herhalde
Ha, onlara bir şey demem.
zaten onlara da 2-3 liraya satarsa o mümkün değil yani. Onu nasıl yapıyorlar derdi.
Onlara <laughs> bir şey demem.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim, kolay gelsin.
Yani durum güldürdü size <laughs> herhalde, artık komik bir hal aldı.
Neyse neşemiz yerine geldi. <laughs> Oldu, sağ olasın.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ağzınıza